Bu haftaki konumuz neydi?
Genleşme ve büzülme.
Başlayalım. Katılarda genleşme. Katılarda büzülme. Sıvılarda genleşme. Sıvılarda büzülme. Gazlarda genleşme. Gazlarda büzülme. Katılarda genleşme. Katılarda büzülme. Sıvılarda genleşme. Sıvılarda büzülme. Gazlarda genleşme. Gazlarda büzülme. Miraç, büzülme neydi?
Büzülme bir cismin hacminin küçülmesi.
Genleşme neydi?
Bir cismin hacminin büyümesi.
Tamam, teşekkürler. Bu haftaki konumuz neydi?
Genleşme ve büzülme.
Genleşme ne demekti?
Maddenin ısı alarak hacimlerinin artmasına genleşme denir.
Katı sıvı gaz maddelerinin ısı vererek büzülmesine büzülme denir.
Tamam, şimdi başlayalım oyunumuza. Katılar genleşsin. Katılar büzülsün. Sıvılar genleşsin. Sıvılar büzülsün. Gazlar genleşsin. Gazlar büzülsün. Katılar genleşsin. Katılar büzülsün. Sıvılar genleşsin. Sıvılar büzülsün. Gazlar genleşsin. Gazlar büzülsün. Haftaki konumuz neydi?
Genleşme ve büzülme.
Evet, hacim ne demekti?
Hacim bir nesnenin yeryüzünde kapladığı alandır.
Genleşme ne demekti?
Genleşme bir maddenin ısı alarak büyümesi, yani artması.
Büzülme ne demekti?
Bir maddenin ısı vererek hacminin küçülmesine denir.
Evet, şimdi bu sefer de oyunumuzu oynayalım. Gel kızım, katılar genleşsin. Evet. Katılar büzülsün. Evet. Sıvılar genleşsin. Evet. Sıvılar büzülsün. Evet. Gazlar genleşsin. Evet. Gazlar büzülsün. Evet, bu kadar. Konumuz neydi? Genleşme ve büzülme. Katılar genleşsin. Katılar büzülsün. Sıvılar genleşsin. Sıvılar büzülsün. Gazlar genleşsin. Gazlar büzülsün. Katılar genleşsin. Katılar büzülsün. Sıvılar genleşsin. Sıvılar büzülsün. Gazlar genleşsin. Gazlar büzülsün. Bu haftaki konumuz neydi?
Genleşme ve büzülme.
Başlayalım. Katılar genleşsin.
Evet, katılar büzülsün. Sıvılar genleşsin. Sıvılar büzülsün. Gazlar genleşsin. Gazlar büzülsün. Katılar genleşsin. Katılar büzülsün. Sıvılar genleşsin. Sıvılar büzülsün. Gazlar genleşsin. Gazlar büzülsün.